Akvarist Uğur kanalından herkese iyi akşamlar. Mutlu hobiler, sağlıklı hobiler diliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şişemize yukarıdan, çatıdan canlılarımız için canlı su piresi topladım. Protein kaynağı. Şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Şöyle bakar mısınız? Kımıl kımıllar hepsi. Şöyle daha net göstereyim. Net diyebilirsek tabii. Evet. Şöyle bakın. Ne kadar güzeller. Kımıl kımıl. Şimdi birazdan ben bunları sizlere vereceğim. Nasıl yediklerini göreceksiniz. Ben bunları genelde elimden geldiği kadar haftada bir iki kere veriyorum. Bunu da size paylaşıyorum sizlere. Şimdi videomuza, canlılarımıza su pirelerini vereceğiz birazdan. Tabii ki bunu verirken sizlere göstereceğim. Bu arada canlılarımızı da göstereyim, akvaryumumuzu da göstereyim. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Balıklarımızın sağlık saatleri yerinde. Bitkilerimiz gelişimlerine devam ediyor. 3-4 budama yaptım yine. 3. 4. budamayı yaptım rotolalarda. Bucalarda herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar anabiyaslarda falan da yok. Herhangi bir sararma kopma da yok. Bu arada size söyleyeyim. Dediğim gibi şu kısımda şöyle yaklaştırabilirsem bir ara bahsetmiştim sizlere en sonki videomda mayalı sistemden. Mayalı sistem biliyorsunuz malum sıkıntı yaratmıştı bize. Biz de küçük bir tüplü sisteme geçtik. Tüplü sisteme geçtik. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Saatli ve zamanlı bir şekilde hareket ediyoruz burada. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şöyle söyleyeyim. Akşamüstü saat 10 gibi kapanıyor. Öğlen saat 3 gibi açılıyor ama ışıklar açılmıyor. Akşamüstü saat 6.30'da ışıklar açılıyor. 10 gibi de kapanıyor. Yani bu şekilde yaparak herhangi bir yosunlanmaya karşı yosunlanma oluşmasına karşılık da bir önlem aldık. Yani bu şekilde güzel, herhangi bir yosunlanma, herhangi bir bakteri bozulması, salınım yapması, herhangi bir şey oluşmadı. Çok da memnunum. Gördüğünüz üzere şu küçücük tüplü sistemle biz burayı akvaryumumuzu yönetiyoruz, bitkilerimizi. Dediğim gibi arkadaşlar daha herhangi bir çalışma yapamadık. Yan taraftaki akvaryumumuzu göstereyim. Burada da gökkuşakları ve raspora ve MRTT'ler var. Onların da daha ışığını şey yapamadım. Şöyle sizlerle ışığını şöyle göstereyim. Koyayım. Çok fazla da gözükmüyor. Burada da bir değişiklik yapacağız. Bakalım bu akvaryumu buradan kaldıracağız büyük bir ihtimal. Yeni bir akvaryum gelecek. Ya da ne bileyim bu akvaryum tekrar yıkanıp yerine karides düşünebiliyorum. Tekrar yerinden karidesi dönüş yapabilirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar yine sizlere.
Dediğim gibi arkadaşlar, akvaryumumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Canlarımızın keyfi yerinde. Şöyle yakınlaştırabilirsek, biraz daha netleyebilirsek. Evet, canlarımızın herhangi bir sıkıntısı yok. Bu arada bu balıklarımızla ilgili detaylı bilgiyi yakın zamanda vereceğim. Mesela özellikle bu fırkata dediğimiz bir balık var. Çatal kuyruk, mavi göz, mavi blue king tetralar var. Onlar hakkında size yaşam şartlarıyla ilgili bilgi vereceğim. Hiçbir sıkıntıları yok. Herhangi bir şekilde düzenli bir şekilde yemlerini yapıyorum her gün. Fazla vermemek şartıyla. Böyle bu akvaryumumuzun son durumu böyle arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırabilirsek, daha nasıl yakınlaştırabiliriz bilmiyorum. Yani akvaryumumuz böyle 50'ye 35 35. Şimdi birazdan sizlere bunlarla ilgili şöyle söyleyeyim. İlerleyen zamanlarda bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma beğenip abone olursanız, beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Beğen butonuna basmayı unutmayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, birazdan bunların yemlemelerini yapacağım. Yan taraftaki balıklarımıza da vereceğiz. Onları sizlere yavaş yavaş göstereceğim. Nasıl yemleme yaptığımı. Hadi bakalım, buyurun, şimdi yemleme zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi yemleme zamanı. Azar azar balıklarımıza vereceğiz buradan. Evet, bakın nasıl yiyorlar görüyorsunuz. Canlılarımız bayağı da güzel tüketiyorlar. Severek yediklerini biliyorum çünkü bunun doğasında da böyle canlı sivrisinekler olanıyla besleniyorlar. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım iyice. Evet, bayağı severek yiyorlar. Bu yan taraftaki raspara yavrularını da verelim. Evet, onlara da verdik biraz. Evet, bakalım nasıl bir tepki karşılayacak bunları. Bunlar yavaş yavaş geliyorlar. Evet, bunlar da başladılar yemeğe. Yeterli olacağını inanıyorum. Evet, yiyorlar. Şimdi buraya da verelim kalan kısmı. Gerçekten severek yiyorlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakın keyifleri yerinde, şıkır şıkır yemeklerini yiyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, gerçekten çok zevkli balıklar. Çok güzel beslenebilecek balıklar.
Harika balıklar. Renkleri falan çok güzel. Ve vücudunun yarı kısmının sarı olup gözlerinin mavi olması. Blue King Tetraların da öyle. Onlar da mavi vücut komple. Gerçekten güzel bir görüntü. Dediğim gibi burada anubiaslarımız malum biliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bucalarımız burada. İlerleyen zamanlarda bitki eklemesi yapabiliriz ama yani anubias falan ekleyebiliriz ama ben de pek gerek yok. Şu anda yeter. Dediğimiz gibi burada bakın nasıl tüketmişler. Bayağı da yemişler, bitirmişler, kalmamış. Burada değişiklik olacak. Burada ışığımız zaten yetersiz. Geçici bir ışığımız var. Bu tankla fazla ilgilenemiyorum. Yakın zamanda bu tankla ilgili düşüncelerimiz var. Ya bu tankı yıkayıp komple mosla kaplayıp içine kırmızı karides ya da mavi karides ya da sarı karides düşünüyorum. Daha değişik düşüncelerim de var. Olabilir. Bu değişik tür balıklar da düşünebilirim buraya. Zamanla her şey yavaş yavaş olacak. Dediğim gibi burada bir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi balıklarımızın keyfi yerinde bakın. Bir tane supiresi kalmadı. Hepsini canlı bir şekilde tükettiler. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz böyle olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı hobiler, mutlu hobiler diliyorum. Benim kanalımı beğenip değer verdiğiniz için, destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bir nokta bile koysanız sevinirim. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu hobiler, sağlıklı hobiler diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.